Ş.Urfa'dan bir kadim dost, Halil İbrahim Yaşar. Her sabah adeta Hababam sınıfıyla yeniden doğan bu değerli dostumuz bugünlerde çok mutlu. 2024 yılının sonbahar aylarında ikiz evlat babası olacak. Ben Ergun Sözen, Hababam sınıfının çalışkan öğrencisi Boncuk karakteri ve Hababam sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni. Şimdi bu değerli dostumuza Hababam sınıfının gelmiş geçmiş tüm sanatçıları adına, başta İnek Şaban'ımız sevgili Kemal Sunal, Kütük Necmi'miz sevgili Halit Akçatepe, Damat Feridimiz sevgili Tarık Akan, değerli Mahmut Hocamız Münir Özkul, sesi hala kulaklarımızda çınlayan sevgili Hafize Anamız Adile Naşit, Tulum Ailemiz, Gondom Ali'miz, Kalem Şakir'imiz, Postal Rıza'mız, Palamut Recep'imiz, Fikir'imiz, Hayta İsmail'imiz, Bacaksız'ımız, hepsi, hepsi adına nice mutlu, sağlıklı, sevgi dolu bir aile diliyorum. Ömür boyu sevgili yavrularıyla her zaman Hababam sınıfı sevgisiyle güzel günlerde yaşa sevgili Halil İbrahim Yaşar. Fırsat bulursak tabii ki bizler de senin bu mutluluğuna gönlümüzce elimizden geldiğince katılacağız ve seni sevgiyle kucaklayacağız.